Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın 352. hadisine geldik. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. يقول ما سئل رسول الله sallallahu aleyhi ve sellem şey'en kattu fekale la. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir şey istendiği zaman asla yok demezdi. Bu hadisimiz aynı zamanda Buhari Müslim'de rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu dünyanın görüp tanıdığı en cömert insandı. Kendisinden bir şey istendiği zaman elinde varsa verirdi, elinde yoksa veya şayet bir yerden gelmesini beklediği bir mal, bir para varsa o zaman vereceğini vaat ederdi. O da yoksa ihtiyaç sahibinin gönlünü alarak yolcu ederdi. Kendisinden istenen şeyi veremeyeceğini söyledikten bir süre sonra eline imkan geçince ne yaptığını gösteren güzel bir olay 153. hadisi açıklarken anlattığımız Yemenli Eş'arilerin olayıdır. Yemenli Eş'ari kabilesinden bazıları Efendimiz Aleyhisselam'dan yüklerini taşıyacak bir deve istemişlerdi. O sırada Peygamberimiz Aleyhisselam'ın elinde onlara verecek deve bulunmadığı için vallahi size veremem demişti. Fakat daha sonra bir yerden birkaç deve gelince Eş'arileri çağırmış ve onlara bir değil birkaç deve vermişti. Esasen Peygamberimiz Aleyhisselam onlara vallahi size veremem demesinin elinde onlara verecek deve bulunmadığını bile bile böyle bir talepte bulunmalarına bir tepki olduğu söylenmektedir. Efendimiz Aleyhisselam dünya malına değer vermediğini, insanın gönlünü kazanmayı her şeyin üstünde tuttuğunu şu olay pek güzel anlatmaktadır. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iki dağ arasında otlayan bir koyun sürüsünün yanındaydı. Oraya gelen bir adam kendisinden birkaç koyun istedi. O da adamın gönlünü İslam'a ısındırmak, muhtemelen kabilesinin de Müslüman olmasını sağlamak için o iki dağın arasını dolduran bu koyun sürüsünü ona verdi. Bir anda böylesine büyük bir servete sahip olduğuna adeta inanamayan adam sürüyü önüne katıp kabilesine gitti ve kabile halkına "Ey milletim, koşun Müslüman olun. Çünkü Muhammed fakirlik ve ihtiyaç korkusu duymadan çok büyük ikram ve ihsanda bulunuyor" dedi. Hadisi İmam Müslim rivayet ediyor. Bu olayı anlatan Enes bin Malik radıyallahu anh, gönülleri İslamiyet'e ısındırılmak için kendisine dünyalık verilen kimselerin daha sonraki hallerini şöyle anlatıyor. Bazı kimseler sırf dünyalık elde etmek için Müslüman olurlardı. Fakat çok geçmeden İslamiyet onların gözünde dünyadan ve dünya üzerindeki her şeyden daha değerli hale gelirdi.
Efendimiz Aleyhisselam İslam'a sıcak bakmayan insanların gönlünü İslam'a ısındırmak için onlara bol bol ihsanda bulunurdu. Allah'ın Resulüne uzak duranlardan biri de Kureyş kabilesinin eşrafından ve zenginlerinden olan Safvan bin Ümeyye idi. O da babası Ümeyye bin Halef gibi Müslümanlara çok zarar vermişti. Peygamberimiz Aleyhisselam ise mala düşkün olan bu adamı ihsana boğarak kazanmak istiyordu. Mekke fethinden sonra yapılan Huneyn gazvesinde çok miktarda ganimet ele geçince Allah Resulü Aleyhisselam onu önce 100 deve verdi ona, ardından bir 100 deve daha verdi. Safvan bin Ümeyye develeri gördükçe yumuşuyordu. Efendimiz Aleyhisselam ona üçüncü olarak bir 100 deve daha verince Safvan Resul-i Ekrem Efendimiz'e ve Müslümanlara yönelik kini kaybolup sevgisi arttı. Bu da Müslim'de geçen bir rivayet. Kainatın efendisi kendisinden bir şey istendiği zaman şayet vermek istiyorsa peki der, vermek istemiyorsa bunu açıkça söylemez, sükut buyurmakla yetinirdi. Emevi devrinin ünlü şairi Ferezdak, Efendimiz Aleyhisselam bu halini şu anlamdaki beytiyle pek güzel anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sadece kelime-i şehadet getirdiği sırada Allah'tan başka ilah yoktur derken yok kelimesini kullanırdı. Yani la kelimesini kullanırdı. Bunun dışında kimseye hayır yok demezdi. Şayet kelime-i şehadette olmasaydı herhalde o hayır deme yerine hep evet derdi şeklinde bir şiir söylemiştir. Burayla yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amme yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.